Makinalarla sinema filmi çekmeye başladılar.
Hı hı, hı.
O zamana kadar büyük ekiplere ihtiyaç vardı. Si- İşte görüntü yönetmeni, ışık şefi, focus puller bilmem ne falan. Ya genç bir beynin bir fikri var, bir hikayesi var.
Hı hı.
Ama onu çekebilecek bütçesi yoktu. Sonra bu işte küçük fotoğraf makinalarıyla insanlar film çekmeye başladılar ve o dönem Vimeo'ya baktığınızda inanılmaz insanlar içerikler üretmeye başladılar. Aslında bu teknolojinin demokratikleşmesiyle birlikte hikaye anlatım ve yaratıcılık uç noktalara çıkmaya başladı. Şimdi bugün N F T'ye falan bakıldığında da ben, benim N F T'ye şu anki bakış açım, ben birazcık daha uzak ve ön yargılıyım. Çünkü şu an kim sanatçı, kim vurguncu anlamak Hı hı. çok mümkün değil. İşte bir eser konuyor. Onun eser olduğuna kim karar veriyor? Yine tamam, sonuçta biri karar veriyor satın alarak, ona bir değer vererek, ama kendi almadığını bir kendi alıyor belki. Belki o orada işte siteye ödediği komisyonla belki kendi P R faaliyetini yürütüyor. Ama bunlar çözülecek. Fakat bu teknolojilerin gelmesiyle birlikte gerçekten yet- yetenekli, gerçekten hikaye anlatma e, güd- güdüsü olan insanlar bunları kullanarak bir şeyler üretecek. Şu an çok başındayız. Yani şöyle olacak, gözlük takacağız, bunu böyle yaşayacağız, arttırmış. Bunları aslında bilmiyoruz. Ama asıl olan böyle bir sürece girildi. Ee, teknolojinin gelişmesiyle, geçen dalga geçiyordum çipleri izliyorum diye. Tamamen bu çiplerin e, işlem gücünün artmasıyla, hızlanmasıyla birlikte bir takım insanlar bir şeyler üretip bunlarla bir şeyler yaratıp hikaye anlatmaya başladığında o zaman göreceğiz. Ama bugün Meta deyip Facebook'un anlattığı bir dünya, işte ne bileyim öbürünün anlattığı bir dünya olmayacak. Bunlar sadece ön gösterim.
Peki arazi almalar ne olacak? Şimdi N F T gibi nasıl yer kalma?
Şu anda yer bile kalmamaya başladı. Öyle diyelim. Tabii ki. Tabii.
Hayır, çünkü ay şu arazi almak da hani bir herhalde ya alalım da yani ne olursa alalım da değerlensin. Var mı?
Tabii tabii. Bir ara biliyorsunuz Mars'tan e, arazi satmaya, uzaydan, aydan satmaya çalışılıyordu. O artık yavaş yavaş ayakları yere basmaya başladı. Ve siz orada e, girdiğiniz andan itibaren arazi alıyorsunuz. O araziyi alıp ne yapacaksınız? Yatırım. Nasıl yani? Elinizden N F T içeriği yapmak gelmiyorsa N F T'cilere kiralamak iyi fikir olabilir mi? Yani artık araziyi alıp üstüne de emlakçılığa başlamaya döndü iş.
Benim altı yaşındaki kızım işte Minecraft oynuyor ya da Roblox oynuyor.
Evet.
Neyse, orada da arazi alıyorlar. Yani şu anda çocuklar zaten bunun içine doğdu ve yarın öbür gün işte bilmem neredeki araziyi almak onlar için zaten normal bir fikir olacak.
Tabii.
Bu bize belki garip geliyor ama çocuklar şu anda bunu zaten yapıyorlar.
Monopoly.
Monopoly.
Evet.